Medoş, neler almışsın böyle?
Bebek sticker'ı.
Yes, haydi bakarız. Onu nasıl giydireceksin? Giydir, göster bize. Nasıl olacaklar? Tamam, öyle giydir hadi bakarız. Giydirdin.
Söyleyeyim.
Bu ne?
Loş.
Ruj koyuyorsun ona. Yes. Ruj. Ona şapka koysana Medine.
Tamam.
Bak bu şapka. Şapka da taktı Medine.
Bak. Bir dakikaları.
Ayakkabılara baksanıza. Uy, minnoş minnoş ayakkabılar var. Oldu mu bu ayakkabı? Evet, bu ayakkabı oldu.
Arkadaşlar ne güzel değil mi arkadaşlar giydirmeye.
Evet, çok tatlı giydiriyorsun Medine.
Arkadaşlar gözlük takacağım.
Gözlük de takıyorsun. Bakarız bu kız nasıl olacak.
Şapka.
Wow, ne kadar değişti çanta. Keşke pembe çanta taksaydın ona. Var mı orada pembe çanta?
Hayır.
Bu.
Köpek.
Köpek bunun yanında. Yes, wow.
Parfüm.
Bakın. Ona parfüm de koyuyor Medine.
Koydum. Bir de onu biriklik. Koyduk biriklik.
Evet. Şu an bitti mi?
De. Evet.
Wow, bakın. Kız ne kadar tatlı çıktı. Tamam.
Şu.
Şu an kıyafetini değiştirsene. Başka kıyafet giydir.
Tamam.
Hemen Medoş.
Giydi.
Yes. Ben bu kıyafeti daha çok beğendim.
Alışveriş olacak.
Alışveriş çantası mı vereceksin ona?
Evet.
Haydi.
Alışveriş yapmış.
Alışveriş. Bak bu gülü de kullanabilirsin saçını.
Aa, çok.
Evet, çiçek, küçük çiçek vardır ya. Burada mı koydun? Evet. Bakarız. Nasıl oldu bu sefer? Wow. Şu anda güzel oldu ya Medine.
Bak şimdi bir şey de
Şu an mor giydiriyor Medine ona.
mor.
Yes, mor.
İşte çantası.
Çanta da mor olması gerek.
Just nasıl arıyorum?
Ha, bu ayakkabıları değiştirsene. Başka ayakkabılar giydi. Bak burada yeşil ayakkabılar var.
Evet, tamam.
Onlara giydi. Wow, yes Medine. Bu da çok güzel oldu. Ben en çok bu, bunu beğendim.
Evet.
Wow. Kıza bakın. Çok tatlı oldu. Şöyle yapıştırsam ben.
Aa!
Wow.
Evet.
Çok minnoş, çok tatlı oldu Medine.
Evet, gözlük de güzel.
Evet.